Arkadaşlar yeniden Sniper üç D Assassin videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sniper üç D Assassin oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi Winchester silahımız var. Özel harekata katılmak için kapsayla mühimmatı öneriyor bizlere. Ben şu anda mühimmatı yükseltebilirim. Bakın gördüğünüz gibi mühimmatı yükselteceğiz. Winchester'ın mühimmatıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi kabzasını yükselteceğiz. Ben iyice bir oynayacağım arkadaşlar. Kafadan isabet görevlerinde bakın gördüğünüz gibi. Ve oynadıktan sonra da kabzasını yükselteceğim arkadaşlar silahın. Evet şu, şu anda hemen açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra güzelce oynayabiliriz. Evet açıldı arkadaşlar. Şimdi şu ikisini öldürmeye çalışacağım. Evet bir taşla iki kuş vurduk. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bütün adamların, ay pardon beş tane diyordu herhalde. beş tane kafadan isabet getirdik. Evet. Şu anda gerçekten harika gidiyoruz. Tamam. Hep arkadaşlar kafadan isabet görevlerinde oynayacağım. Kafadan isabet görevlerinde oynarsam kabzayı yükseltebiliyorum. Çünkü çok güzel para kazandırabiliyor. Ka- kazandırırsa gerçekten güzel olur. Yani kazandırır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi harika para, para alıyoruz. Kafadan isabet görevlerinde. Şöyle bir tane arkadaşlar vurdum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane daha vurdum. Beş tane kafadan isabet getirdi bana. Evet. Şöyle şu adama da vurayım. Tamam. beş tane kafadan isabet vurdum gördüğünüz gibi. Videomuzda iki dakika olmuş. Harika. Son üç tane enerjimiz kaldı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son üç enerjimiz kalmış bakın. Ee, mühimmat yükseltmedi. elli, elli yedi dakikası kalmış gelmesine. Ve kapsayı yükselteceğiz. Hemen açıldıktan sonra güzelce oynayabiliriz. Evet açıldı arkadaşlar. Şöyle dört tane kafadan isabet getireceğiz. Ha, pardon onu vuramadım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün adamları öldürdük. Hayır pardon dört tane kafadan isabet getirdileri. dört tanesinin hepsini öldürdük. Evet, ileri dedik arkadaşlar.
Pardon, mühimmatı yükselttik. Mühimmat yükseldi. Yükseliyor. Bakın kapsa yükselteceğiz. Kapsayı. Şöyle göreve başla diyelim. Evet arkadaşlar. Şu anda e, dört tane kafadan isabet, e, isabet getirmem gerekti. Evet, hiç kimse görmeden kolayca adamları öldürdüm. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi oradaki bütün adamları öldürecektik ama dört tane kafadan isabet getirdim. Keşke hepsini öldürseydik. Evet, gördüğünüz gibi son bir enerji kaldı. Bu ne? Ha. Yanlışlıkla özel harekata tıkladım. Hemen kafadan isabet getirme görevlerinde oynayalım. Bir tane vurdum arkadaşlar. Bu iki, üç, dört ve şu da sonradan beş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini öldürdük. Evet. Ee, aa, pardon arkadaşlar, yetmiyor, bakın gördüğünüz gibi. Paramız e, dokuz buçuk milyon ama bu bizden dokuz dokuz bir iki istiyor. O yüzden yapamayacağız. Bakın. E, mühimmatı yükselttik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kapsayı yükseltmek gerekti. Yani yapsam şimdi e, benim bayağı bir beklemem gerekirdi. Yani arkadaşlar beklesek mi ki arkadaşlar? Bakın. Son e, üç dakika mı ne kalmış olmasına? iki buçuk dakika falan kalmış. Bakın mühimmatı yükselttik arkadaşlar. elli dört dakikası var. Ve kapsayı da yükseltecektik. Ee, Bakın mühimmatı yükselttik. Kabzayı yükseltmek için gerçekten çok para istiyor. Ş- şarjör var. Onu boş boşuna para gitmesin. Onu yükseltemem. Bakın gördüğünüz gibi kabza diyor. Kabza yükselt diyor. Ama bizim ee, o kadar paramız yok maalesef. Son bir maç daha atarsak yani yapabilecektik ama maalesef yapamıyoruz. Neyse artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kabzayı yükselteceğim dedim ama yükseltemedim. Ee, on on beş dakika sonra bir daha video çekeceğim. Ve video e, çek çektikten sonra da kabzayı yükselteceğim. Enerjim o zaman dört beş tane dolur. Ben de rahatça oynayabilirim. Evet arkadaşlar, e, bakın mühimmatı yükselttik özel harekat için. Bayağı bir kafadan isabet görevlerinde oynadık. dört beş kere oynadık. Ve bu videomuzda arkadaşlar kafadan isabet görevlerinde oynamaktı ve mü mühimmatı yükseltmekti. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. O on beş yirmi dakika sonra yine görüşeceğiz sizinle. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.